İyi günler sevgili izleyiciler ve dinleyiciler. Ali Abaday'la Gündem Size hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Yüksel direnişçisi Nazan Bozkurt. Nazan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle geçmiş olsun tekrardan. Biz sizin Yüksel direnişi, gözaltılarınız, tutuklanmanız, başınıza gelenler, işkence, ev hapsi bütün süreçleri daha önceden konuşmuştuk. E, fakat bir yeni gelişme var. Bu sefer de banka hesabınız bloke edildi.
Evet. <chuckles>
Artık sanırım bütün bu başınıza gelenlere gülerek cevap veriyorsunuz. Neler oldu bir anlatabilir misiniz kısaca?
Yani, pişmiş tavuk olsa o, o kadar olur diye düşünüyoruz. Ee, şimdi ben hapishanedeyken hesabıma bloke konulmuş. Sonra ben çıktıktan çok aylar sonra fark ettim bunu. Daha sonra sisteme girdiğimde yanlış görmüşüm. Yani alt alta iki tane şey var, böyle sayı var. Ben onun ikinci faiziyle birlikteki tutar zannettim. yüz elli bir bin lira, pardon yüz kırk üç bin lira şeklinde yanlış gördüm. Meğer bu ikisi ayrı ayrıymış, toplamam gerekiyormuş. Ee, geçen baktığımda fark ettim, toplamda iki yüz seksen bir bin lira çıktı. Hani derler ben şok falan diye. Ee, böyle bir ekran karşısında öyle bir kala kaldım da ya iki yüz seksen bir bin lira neden, ne için, niye yani iki yüz seksen bir bin lira? Hani insanların vergi borçları olur ne?
Size ceza mı verilmiş iki yüz seksen bir bin lira?
Zaten ceza kesiliyordu. Hani Yüksel Caddesi'nde eylem yaparken, e, polis bize ceza kesiyordu. E, kah valilik, e, kararı gerekçesiyle, kah o da olmadan, e, valilik kararı olmadan valilik kararı varmış gibi söyleyip ce-, ceza kesiyorlardı. <chuckles> Sonra, e, yani toplamda bana çok daha fazla ceza kesildi. iki yüz seksen bir bin değil, daha fazlası ama hacize düşen bu kadarı. E, sonra bu cezalar geliyordu. Yani polis şöyle yapıyor, cezayı kesiyor, size tebliğ etmiyor ki itiraz etmeyin de ödeme emri gelsin diye. Ama ödeme emrine de itiraz ediliyor neticede. Ben de ona itiraz ettim. Hiç umudum yoktu ama itiraz edeyim dedim idari mahkemeye. E, kabul edildi. E, sonra bir daha geldi işte cezalar toplu geliyordu, toplu başvuruyordum ben de. Derken polis baktı ki aa, biz iptal ettiriyoruz, bu sefer cezaları tebliğ etmeye başladı. Hani usulüne uygun gidelim, tebliğ edelim falan diye. Ama gene usulüne uygun gitmedikleri için imza yetkisi olmayan kişiler imza atıyor, evrak numarası olmuyor. Hani hep bir kanunsuzluk içindeler ya, asla hesap vermeyeceklerini düşünüyorlar. Rahat rahat evrak düzenliyorlar. Ben de memurluk yaptım on sene. Öyle evrak düzenlenmez biliyorum. Ee, sonra bunlar da iptal edildi sulh cezalar kanalıyla. Ben toplamda oturdum saydım, tek tek dökümünü ve çıktılarını aldım. yedi yüz tane ceza iptal ettirmişim. Daha bu iki yüz seksen bir bin lira neyin nesi? yedi yüz ceza iptal ettirmişim. Gerisi de sürüyor hala. Başvurularım sürüyor. E şimdi ben de gittim, e, şeye, bu arada vergi dairesine işte iki gün önce, e, veraset ve harçlara gittim.
E, şey dedi oradaki görevli, e, ben ismimi söyley- söyleyip içeri girince e, ha ben sizi biliyorum biliyorum dedi. E, böyle biraz şeydi, böyle serzenişte bulunuyor gibiydi. Benim evraklarım meğer hep aynı memura gidiyormuş. Çok evrakım gittiği için e, adamcağızın sıtkı sıyrılmış artık. E, ve çok iyi biliyormuş beni yani, o öyle söylüyor. E, ben diyor sizin cezalarınızı geldiği zaman e, iptallerinizi e, sisteme giriyorum, düşmesi lazım. Neden böyle olmuş anlamadım dedi. Sonra girdi bilgisayara, bir şeylere baktı. <laughs> Sonra dedi ki yok yok dedi, iki yüz seksen bir bin lira değil, sizin borcunuz altmış küsür bin lira dedi. <laughs> Ben de Allah razı olsun dedim. Yani benim böyle bir borcum da yok. E, sonra şunu söyledi. E, yani idare mahkemesinden, bizim muhatap olduğumuz idare mahkemesinden gelen iptalleri biz işliyoruz. Ama polisin muhatap olduğu sulh cezadan e, edilen iptalleri polis göndermiyor dedi. Ben de dedim ki neden göndersin? Çünkü benim e, lehime olan bir şey. Polis <laughs> göndermez ki onu. Seneler oldu hala göndermemişler veraset ve harçlara. E, ama sonuç olarak e, şey dedi memur, yani sözüne güvendim ben de. Hani sistemde bir güncelleme olmamış, o kadar bir borcunuz yok. Ben bunları düzelttim. Şu anki borcunuz altmış küsür bin lira.
Bu altmış bin lira da polisin normalde göndermesi halinde düşecek bir para.
Onu da düşür. Sanırım evet onlar e, ama e, sonuç olarak e, hepsi düştü. Ya bu beni bağlayan bir şey değil. Ben e, hepsini iptal ettirdim. E, kabul edilmeyen başvurum da oldu şu an Anayasa Mahkemesi'nde. Onların da iptal edileceğini düşünüyorum. E, bunları ödeyecek tek kuruşum yok, ne münasebet yani. Hem insanları işinden e, edin, hem insanlara meydanlarda eziyet edin, işkence yapın. İşlerini istedikleri için dava üstüne dava açın. O da yetmeyince e, para cezası kesin. O da yetmeyince insanlar iptal ettirmesine rağmen hala daha bunu e, sistemden düşmesin diye göndermeyin. Vallahi gerçekten yani e, şey gibi ya, böyle derler ya Haçlı askeri falan. Böyle hıncın nedir diye sorası geliyor insanın. Bu kadar hıncınızın sebebi nedir yani? Artık düşün yakamızdan. Dün mahkemede de bunu söyledim.
Bunun şeyi var mı? Polisin işlemi yapmamasının, yani bu kendisine giden para cezasının iptal edildiği kararını bildirmemesinin bir cezası var mı? Veya hesabınıza bloke konulmasının sonrasında bir dava açıp bununla ilgili tazminat alabilme durumunuz var mı?
Herhalde vardır diye düşünüyorum. <clears throat> Çünkü e, bir defa hani evraklarda bir şey vardır ya, günlüdür. E, yani işte bir, bir, bir kurum bir kuruma evrak gönderdiğinde e, işte şu kadar süre verir, yedi gün, on gün, on beş gün süre verir, gereğini yapılması diye. E, polisin böyle bir durumu yok ki. Yani mesela çok basit bir örnek vereyim. on Ekim'in firari sanıklarının yargılandığı bir duruşmaya katılmıştım. Daha doğrusu yargılanmadı. E, bunlar IŞİD'le bağlantısı tespit edilen e, otuz kadar kişiydi, tamam mı? Sözüm ona bulunamayan kişiler. E, mahkeme MİT'e yazı yazıyor. Bu kişilerle ilgili bir araştırma yap-, yaptınız mı? Sonucu nedir bize bildirin diye. MİT ne cevap veriyor dersiniz? Devlet gizliliği gereği size bilgi vermiyoruz diyor. Mahkemeye diyor bunu. Böyle düşünün yani. Karşınızda polis olunca, MİT olunca öyle bir zorunlulukları yok ki. Aman kim bana hesap soracak. Öyle rahatlar yani.
Peki e, bu hesabınıza bloke konulması dışında başka e, daha sorunlar da var. Size yeni davalar açılıyor bildiğim kadarıyla.
Sürekli evet, bu sabah polis aradı, sosyal medya paylaşımlarınız gereği işte karakola gelmeniz <laughs> gerekiyordu, ifade vermeniz gerekiyor. E tabii bu kadar şey olan, bu bahsettiği karakol da bana iki kez dava açtırmış. E, ben beni hem e, dövüp bana işkence yapıp benden şikayetçi olan, birbirlerini tanık gösteren, hani böyle olur ya, polis e, şiddetin dozunu arttırdığı zaman, suç işlediği zaman e, şey olur, birleşirler on kişi, e, dövdükleri kişiyi suçlarlar ya, birisi tanık olur, öbürü mağdur olur, biri müşteki olur falan. E, bizim bu karakolda iki tane böyle dosyamız var. Bana birinden ceza verdirttiler. Bundan da muhtemelen ceza verdirecekler. E, ve benim gidip böyle bir karakolda ifade vermem, o karakolu muhatap almam zaten mümkün değil yani. Elbette ifade vermem ama e, sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek e, işte yapılan suç duyurularında on veya on bir tane takipsizliğim var benim. Hala suç duyurusunda bulunmaya devam ediyorlar ve vatandaş kılığına giriyorlar bazen. İşte e, falanca yüz elli beşe gelen falanca ihbar gereği Nazan Bozkurt isimli sosyal medya hesabında yapılan incelemede falan filan. yüz elli beşe ihbar geliyor. Alo yüz elli beş. Alo yüz elli beş diye arayan kişi linkimi de telefonla atıyor herhalde polise. Linkini oraya kopyalıyorlar. Bu kişi o kişidir falan. Sonra vatandaş diyor ki terör örgütleriyle bu kişinin irtibatlı iltisaklı olduğunu düşünmekteyim diyor. Vatandaş kullanıyor bu kelimeleri. Yani biz sanki bir, sanki anlaşılmıyor <laughs> gerçekten polis oldu. Sürekli bunu yapıyorlar. Dün de duruşmalarım vardı iki tane. Bakın e, gerçekten böyle yapıyorlar ya. Size işkence yapıp sizi suçluyorlar sonra. Bir tane kadın polis benden şikayetçi olmuş, kolumu kırdı diye. Ama kolu nasıl kırılmış? Ben onu itmişim, kapıda duruyormuş. E, ben onu itmişim, kolu kapıya çarpmış. Plastik kapı bu arada. Kapıya çarpmış, kırılmış. Tarak kemiği kırılmış ve bunu on dört gün sonra fark etmiş. on dört gün. Kırık tarak kemiğiyle dolaşmış, çalışmış, iş yapmış. on dört gün sonra fark etmiş ve gittiğinde de adli muayene olmamış. Normal muayene olmuş. Yani bir polis, hani adli durumdan kaynaklı e, muayene olan bir polis adli rapor almak zorunda olduğunu bilir. Kurumu da, kurumu ister her şeyden önce bunu. E, gitmiş normal muayene olmuş. Sonra da ondan da bir ay sonra benim hakkımda suç duyurusunda bulunmuş. Kolumu kırdı, elimi kırdı diye. Şaka gibi yani. Ben sadece gülmüştüm. Aha, hangi savcı bunu dikkate alırdı, işlem yapar, ay ne komik falan diye. <laughs> Dava açıldı. Yani sinirden gidiyorum hatırladıkça gerçekten. Yani böyle bir suçlama olabilir mi ya? Soruyorum yani, böyle bir şey olabilir mi? Bir insan kolu kırılır da on dört gün sonra mı fark eder? Ne, ne mantık bu? Ben de hakime böyle bir savunma yaptım. Daha önce polisin e, kemiğini kırdığı biri olarak e, kırığın ne olduğunu ben çok iyi biliyorum dedim. Yani Anında çığlık attım. Bu kadında hiç öyle bir şey yok. Kamera görüntüleri ortada. Gülüyor, eğleniyor, elini kolunu oynatıyor, arkadaşıyla şakalaşıyor. Güvenlik şube polislerin dedikodusunu yapıyor. Oradaki karakoldaki arkadaşıyla birlikte falan. Yani gayet e, şey mutlu mesut yani. Hani elinde insan hani bir yerine bir şey olur da canı yanar da orayı tutar yani. Hani canı oradadır böyle hmm, ay falan yapar en azından. Bir nidada bulunur falan. Hayır, hiçbir şey yok. Gayet mutlu, elini kolunu sallıyor, şakalaşıyor arkadaşıyla kamerada. <laughs> Ne oluyorsa on dört gün sonra kırılıyor. Sonra da bir ay sonra benim hakkımda suç duyurusunda bulunası tutuyor e, bu kişinin. E, gerçekten biz hani biz ihraç edildik de devlet tam olarak bunlara kaldı ya.
Peki doktorun şey on dört gün önce kırılmıştır gibi bir raporu var mı? Yani o kırığın sizin tarafınızdan yapıldığına dair.
Hayır. Çünkü Gazi Üniversitesi'nin raporunda diyor ki e, kolu ağrıdı, ağrıdığı şikayetiyle müracaat etmiştir diyor. Ondan önce de diyor ki aynı kadın e, olaydan beş gün sonra bir özel hastaneye gittim diyor. Güzel. Özel hastanenin raporu nerede? Yok. Özel hastaneye gitmiş, elinin kırık olduğunu öğrenmiş özel hastanede. dokuz gün daha beklemiş, beklemiş, beklemiş. Yani kırık tedavi edilmemiş. Bir de Gazi Hastanesi'ne gideyim, Gazi Üniversitesi'ne gideyim demiş. Oraya da şöyle gitmiş. Kolu ya benim elim ağrıyor. Kırık da dememiş yani. E hani kırıktı? Anlatabiliyor muyum? Hayatları yalan ve görevlerini bu kadar rezil, kepaze, kendi pis çıkarları için kullanabiliyorlar. Size iftira atmak için kullanabiliyorlar. Arkadaşları ondan yana tanıklık yapabiliyor. E, yalan tutanaklar düzenleyebiliyorlar. Bu kadar da devlet, bir devlet ayağa düşürülmez. Şu kadarcık bir çıkar için bana ceza verdirsen senin eline ne geçecek? Ama neden bu devletin ismini kullanıp devleti ayağa düşürüyorsun? Neden arkana devleti alıp devlet memurluğu sıfatını kullanıp sen bunu nasıl yapıyorsun? Çalıştığın iş yerine sen böyle mi layık oluyorsun? E ben insan nüfus memuruyken insanların kayıtlarını, hataları düzeltirken çok mutlu oluyordum. İnsanların yeni hayatlarında evlenmişler veya boşanmışlar, işte kimliklerini değiştiriyordum, mutlu olarak ayrılıyorlardı. Ben de mutlu oluyordum. Yani insan niye memur olur? Kamuya hizmet etmek için memur olur ya. Böyle bir memuriyet olabilir mi? Yalan söylüyorsun, iftira atıyorsun. Veya aynı gün gene bir duruşmam daha vardı. Böyle hadi diyelim ki o kadın polis böyle bir şikayette bulunmuş. Diğer, diğeri de erkek polis, kocaman bir adam mesela, işte beni darp etti diye, tekme attı diye. Israrla söylüyorum, ben tekme atmadım, sen çekimi engelledin ve ben seni engellemek istedim sadece. Ayağımı öne doğru attım. Yani bu videoda da böyle bir şey yok. Tekme yok. Yok yani. E, ve şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki e, canım çok yandı, gerçekten abartmıyorum dedi. Ve ben de insan olarak gerçekten içim sızladı. Ben hiç kimsenin canını yakamam. Yani polis bile olsa yakamam birinin canını. E, ve gerçekten içim sızladı. Yani üzgünüm dedim. Gerçekten canını yaktıysam bu kişinin gerçekten üzgünüm. Ama böyle bir şey yapmadım. Tekme atma kastım yoktu. E, canını yandığını söylüyor. Benim canım üç senedir yanıyor ya. üç senedir, dört senedir yanıyor benim canım. Her gün, her saniye yaktınız canımı.
Yerlerde sürüklediniz, saçlarımı yoldunuz, anneme küfrettiniz. Ağzımın içine biber gazı boşalttınız. Kemiğimi kırdınız ya, kemiğimi, kör oluyordum az daha. Ve yere düşmüş birine tekme atıyorsunuz. Bunu da yapıyorsunuz. Yapıp yapıp devrem silersin diyorsunuz. Birbirinizin arkasında duruyorsunuz. Ve ben bir kadınım, karşımdaki bir erkek. Yere düşmüşüm. Benim var mı böyle bir şey? Kalçama tekme atıyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Benim canım her gün yandı. Onu ne yapacağız? Ben hangi mahkemeye anlatacağım bunu? Hangi hakime anlatacağım?
Ve bunlar siz sadece işinizi geri istediğiniz için.
İşimi geri istediğim için, evet. Ve bunu söyledim. Ben herhangi bir polis memurundan şikayetçi de değilim. Benim derdim bunlarla da değil. Ben niye bunlarla kavga edeyim? Benim derdim sistemle, A K P'yle, iktidarla. Versin hesabını, bizi işimize döndürsün ve bu eziyet bitsin, yeter artık. Bizim canımız yanıyor. Bunu kim sordu? Her gün, her saniye orada bizim canımızı yaktılar. Ben burada her sabah uyanırken aklımda aynı şey var. İşime gidemiyorum. Bu sabah da işime gidemiyorum. Benim canım az mı yanıyor? Yani bu eğer bir hafifletici sebepse bana ettiği küfrü böyle açıklıyor. Canım çok yandı, ne dediğimi bilmiyordum. Benim canım yanmadı mı? Yanamaz mı benim canım? Ve beni çekiştiriyorlar adliyede. Bunu duydum. O birkaç tane erkek polis vardı. Biri işte müşteki olan, bir tane tanık, diğeri de işte iki tanesi de yanında gelmiş bu polisin. Ee, bunlar işte aynı anda biz şeye çıktık mahkemeye. Aynı mahkeme ya. Çıkıyorduk, bunlar asansörü kullanıyor diye ben merdivenlere çıktım. Sonra asansör bunları sanırım almadı, merdivenlerden çıkarlarken e, ben bir yerde oyalanmıştım. Yanlış kata girdim, geri döndüm. Bunlar aşağıdan geliyor. Onları du- duyabileceğimin farkında değiller. Yukarıda olduğumun farkında değiller. Ve ben böyle hani mahkemeye gidiyorum da şıkır şıkır giyinmiştim. Böyle işte etek falan giymiştim. Her zaman böyle pantolonla falan geziyoruz ya. Neticede ben de bir kadınım. Yani böyle de giyinebilirim. Böyle bir hakkım var. Bunlar aşağıdan merdivenlerden gelirlerken bir tanesinin sesini duydum. Manken olmuş sanki gibi bir şey söyledi. Dalga geçiyorlar. Etek giymişim diye dalga geçiyorlar. Dedikodumu yapıyorlar. Sanki ben etek giyemezmişim gibi. Giyebilirim elbette. Ben memurken pantolon kullanmazdım. Elbise, etek giyiyordum. Ve ben bir kadınım. Evet, e, böyle giyinmek isteyebilirim. Böyle bir hakkım yok mu? Var. Bu da mı dedikodu malzemesi veya bu da mı problem? Her şeyi bıraktılar, dedikoduya mı başladılar bu adamlar? Gerçekten midem kaldırmıyor bunları artık.
Ee, son olarak <clears throat> genel e, sizin K H K ile işten atılmanızdan sonra Yüksel'de eylemleriniz oldu. İşinizi geri istediğiniz için. Bundan dava açılmıştı ve <clears throat> sizin işten atılma nedeniniz, nedeniniz gösterilme, e, nedeniniz olarak bu eylemleriniz gösterildi.
Hayır.
O H A L komisyonu döndürmeme gerekçesi bu eylemler. E, ve şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu İçişleri Bakanlığı var ya, hani kurumlarınız, siz başvuruyorsunuz, kurumlarınız sizin hakkınızda bir görüş bildiriyor ya. Kurum dedik de burada benim kurumum benimle ilgili görüşü olumlu bu arada. E, İdare Mahkemesi.
Müdürünüzün de yanılmıyorsam olumluydu görüşü.
E, ama kurum görüşü sonra İçişleri Bakanlığı savunma veriyor ya, benim kurumum İçişleri Bakanlığı İdare Mahkemesi'ne savunma veriyor ya. E, yani bir, öyle şeyler yazıyorlar ki gerçekten şey dersin ya, ben adam mı öldürdüm, ben cinayet mi işledim, ben hırsızlık mı yaptım, ben ne yapmışım böyle. Şöyle yapıyorlar, tamam mı? Sizi öyle bir suçluyor ki bu kurum. Kurum kanaati de zaten olumsuz yöndedir diye. Ve demiş ki İçişleri Bakanlığı, bu kişi zaten örgüt üyesiydi. iki bin bir ile iki bin on yedi yılları arasında e, örgüte çalışıyordu. Memur kanadında çalışıyordu diyor örgüt. Ya gerçekten insanın böyle burasına geliyor. Dolup dolup ya küfretmemek için dolup dolup taşıyorsun. Artık böyle düşünüyorsun.
Örgüt üyesi olduğunuza dair bir kanıt yok.
Ben iki bin bir, bak ben iki bin birde memur değildim.
on altı yıl boyunca
Kitapsızlar diyeceğim artık. Cevap yazacağım. Ben iki bin yedide memur oldum. Neyden bahsediyorsunuz siz? Ve madem iki bin bir ile iki bin on yedi arasında ben faaliyet yürütmüşüm örgütün memur kanadında. Bu ne demektir? on altı sene demektir. Kör müydünüz, aptal mıydınız? Madem biliyordunuz niye soruşturma açmadınız? Neden bir kere bile bana bir tane soru sormadınız?
ve bununla ilgili delil de yok yanılmıyorsam. Yani böyle bir suçlama var ama delili yok.
Ya kaynak nokta noktam denir ya, hani resmen öyle yazacağım artık, yani yeter yani. Ka- kaynağınız nedir kardeşim? İstihbari bilgiler diyor. Geçin onu ya. Siz sunuyorsunuz, MİT sunuyor bu dosyayı. O bizim bildiğimiz MİT var ya, hani bu Sedat Peker falan da anlatıyor ya, o bizim bildiğimiz MİT işte. O terörist bu değil diye sizi fişleyen kurum. Ve beraat ettiğim dosyayı bile diyor ki bu diyor örgüt üyeliğiyle yargılanıyor diyor, tamam mı? Ben Mart ayında beraat etmişim yirmi beş ağır cezadan. İçişleri Bakanlığı Eylül'de yazıyor altı ay sonra diyor ki yirmi beş ağır cezada örgüt üyeliğinde zaten dosyası var. Ya gerçekten insan diyor ki ya hiç, hiç mi utanmanız yok sizin? Beraat ettim, beraat. altı ay olmuş, haberiniz yok mu beraat ettiğimden? Onu da yazıyorsun. Bu nasıl bir düşmanlık? Ne yapmışım ben o İçişleri Bakanlığı'nda, nüfus müdürlüğünde çalışırken? Ne yapmışım? Tavuğunuza mı kış demişim? Yanlış ne yapmışım ben? Soracağız. Hepsinin hesabını soracağız. Onlar sanık sandalyesine onlar oturacak. İnanın benim buna e, inancım hiçbir zaman kaybolmadı. Sanık sandalyesine oturacaklar. Biz de müşteki sandalyesine oturacağız. Hiç merak etmeyin. Kurtulacağız bunlardan.
Ve ben biliyorum sizin bir hayalinizde İçişleri Bakanlığı'na girmek bakan <laughs> olarak.
<laughs> Evet. <laughs> Onları göndereceğim İçişleri Bakanlığı'ndan. E, açığa aldıracağım işkenceci polisleri. Kesinlikle yapacağım. Vallahi yapacağım. <laughs> Ama öyle hayal işte yani. Hani olursam bir gün şöyle şöyle yaparım falan.
Bu esprinin de sebebinin İçişleri Bakanlığı'na girişinizin yasak olduğunu söyleyerek belirtelim bilmeyenler için. İçişleri Bakanlığı'na şu an sizi sokmuyorlar, yasak <laughs> olduğu için.
Sanırım ihraçlar giremiyor. Yanlış bilmiyorsam ihraçları sokmuyorlar. Polis eşliğinde belirli bir yere kadar girebiliyorsunuz. O gün öyle bir karar vermiştim. Ee, beni sokmadınız İçişleri Bakanlığı'na, beni attınız bu bakanlığa, bakan olarak <laughs> döneceğim görürsünüz hepiniz diye. Süleyman Soylu seni de göndereceğim diye öyle bir şey yapmıştım. Yani şaka yaptım. Ee, tabii ki gönlümden de geçmiyor değil. Olsa ne güzel olur, şahane olur diye. Ee, neden bizim gibi insanlar bu ülkeyi yönetmesinler? Çok da güzel olur. Ee, ama dediğim gibi e, biz şöyle, şöyle oluyor ya hani ikinci, üçüncü sınıf vatandaş bile değil, vatandaş değiliz yani artık. Resmen bu noktaya gelmişiz. S G K tarafından fişleniyoruz. Kod otuz yedi ile bu kişi K H K'lıdır diye fişleniyoruz. İşkur bizi direkt kapıdan çeviriyor, reddediyor. Sen hiç başvuramazsın, iş başvurusu yapamazsın K H K'lı olduğun için diyor. Kendi kurumuna veya bir vatandaş olarak düşünün, İçişleri Bakanlığı'na giremiyorsun. Niye? Çünkü ihraçsın veya herhangi bir kuruma giremiyorsun. İşkur'a, meslek edindirme kursuna bile başvuramıyorsun. Ya diyorsun ki ben bir iş kurmak istiyorum, meslek edindirme kursuna gitmek istiyorum. Çünkü çok pahalı. Ee, işte normalde dışarıdan alsam bunlar çok pahalı, burada ücretsiz. Hayır, sen başvuramazsın. Ee, K H K'lar e, otomatikman zaten yurt dışına çıkış yasaklı biliyorsunuz. Bir kısmının pasaportuna da el konuldu. <laughs> Yani e, sonra ağaç kökü yiyin falan. Böyle e, şey gibi ya, so- sosyal ölü, yaşayan ölü, böyle olun deniyor. Böyle kesinlikle olmayacağız. O yüzden umudumuzu kaybetmememiz gerekiyor. E, çünkü müşteki olarak o sanık, e, o sandalyelerde oturacağız ya, onları da oturtacağız ya sanık sandalyesinde. Söyleyecek çok şeyimiz olacak o mahkeme salonlarında. Güçlü ve dimdik durmak zorundayız.
Nazan Hanım, çok teşekkürler. Özellikle de bu verdiğiniz enerji için, bu dik duruşunuz için. Ee, Sevgili izleyiciler ve dinleyiciler, Ali Abaday'la Gündem Sizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bildiğiniz gibi yayınlarımızı YouTube'dan izleyebilir, kanalımıza abone olursanız diğer programlarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Ahval'i YouTube veya Facebook'tan da takip edebilir, haberlere engelsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, iyi günler.